Herkese selamlar. O K X'in katkılarıyla hazırladığımız haftalık piyasa değerlendirme videosuyla tekrardan karşınızdayım. Umarım geçtiğimiz hafta güzel kazançlı bir haftayı geride bırakabilmişsinizdir. Önceki haftalarda konuştuğumuz coinlerin birçoğu beklediğimiz, belirlediğimiz alım bölgelerinden güzel bir şekilde tepki aldı ki bunun en büyük sebebi de yaşanan A I hype'ıydı. Yani bu konuya çok fazla değinmek istemiyorum. Umut zaten bununla alakalı pazar günkü videosunda çok daha detaylı, çok daha kapsamlı bir video paylaşmıştı. Videoda anlatmıştı. Yani o videoyu da izlemeyenler varsa o videoda bir göz atmasını öneririm. Hani piyasada neler oluyor ile alakalı Umut'un çekmiş olduğu videolar size yardımcı olacaktır. Ben işin tamamen teknik kısmını değerlendiriyor olacağım e, gene her zamanki gibi. E şimdi öncelikle lafı fazla uzatmadan hemen hızlıca Bitcoin ile başlayalım. Geçtiğimiz haftayı çektiğimiz iki tane videoda da aynı bölgedeydi fiyat. Şu anda da gene hala aynı bölgede. Fiyat elli iki bin iki yüz bölgesinin likiditesini aldıktan sonra tekrardan bu bölgenin altına sarkmış durumda. Fiyat yapısına baktığımızda çok böyle negatif bir fiyat hareketi olduğunu söylemek mümkün değil. Olası bir geri çekilmede kırk sekiz bin iki yüz bandı fiyatı tutmasını bekleyeceğimiz ilk destek alanı olacaktır. Bir üst direnç bandı olarak hani benim geçtiğimiz haftaki videoda da belirttiğim seviye olan bir önceki dibinden daha yüksek bir dip yapacaksa eğer, yani ne demek istiyorum şöyle e, izah edeyim. Hani buradan şöyle bir düzeltme değil de buradan hafif böyle bir saldıktan sonra alacağı tepkiyle beraber elli altı bin dolar seviyelerini test edeceğini, ondan sonrasında bir önceki dibi olan otuz sekiz bin beş yüzün de üzerinde yeni bir dip yapıp kırk üç bin yedi yüz bandından aldığı tepkiyle beraber de yükseliş hareketini devam ettireceğini düşünüyorum. Hani bu Bitcoin tarafındaki beklentim. Şu an negatif bir şey olmadığı için hani şöyle günlük olarak da baktığımızda hani fiyat e, tamamen bullish şekilde, yani e, yüksek dip yüksek tepeler yaparak hareketini sürdürmeye devam ediyor. Hani şöyle şu şekilde bakacak olursak da hani muhtemelen şöyle bir düzeltme verip ondan sonra tekrardan elli altı bin dolar seviyelerine bir yükseliş gerçekleştirmesi mümkün. Eğer ki fiyat teknik anlamda bir düzeltmeye girecekse bana göre elli iki bin dolar değil de bu bölgelere kadar gelmişken elli altı bin dolar seviyesindeki imbalansı doldurduktan sonra bir tık daha derin düzeltmeye girip belirttiğim gibi işte artık kırk dört bin dolar seviyeleri olur veya işte o anki yapısına göre değerlendiririz tekrardan. Şu an tamamen farazi konuşuyorum. İşte elli altı bin dolar seviyelerine geldikten sonra işte şöyle bir düzeltme verip sonrasında tekrardan yeni yükseliş dalgasını beklemek daha doğru olacaktır. Şöyle daha kısa zaman diliminde Bitcoin'e bakacak olursak görünüm olarak hani ikili tepemsi bir yapısı da mevcut. Çok fazla hani böyle trend yapılarını trade eden veya seven biri değilim. Fakat hani baktığımızda e, ikili tepemsi bir görünüm mevcut.
E, aynı zamanda e, yükseliş trendinde aldığı tepkiler artık fiyata yeni bir high getiremiyor. Bu noktada hani düzeltmesini bir tık derinleştirmek isteyebilir. Yani derinleştirmek isterden kastım elli bin dolar ve kırk dokuz bin yedi yüz elli seviyelerine kadar bir geri çekilme yapması mümkün. Hani bu kadar sert yükseliş gerçekleştirdikten sonra hani fiyatın bu bölgeleri bir geri çekilme vermesinin de çok mümkün ve yani çok doğal olduğunu söyleyebiliriz. Hani bu düzeltme gelirse markette herhangi bir şey değişmiş değil. Market yapısını da bozmamış olacak ve tekrardan yeni yükseliş beklentimiz devam edecektir bu noktada. U S D T dominans grafiğine bakacak olursak şu anda destek bölgesinden hani bir tık tepki almış görünüyor. Buradan almış olduğu tepkiyle beraber tekrardan beş altmış beş seviyelerine kadar bir yükseliş gerçekleştirebilir. Hani şöyle bir retest verip sonrasında yükseliş trendinin de ve yataydaki asıl hareketin başladığı destek bölgesi olan yüzde dört seviyesine kadar geri çekilmesi mümkün. Ethereum'da devam edecek olursak Ethereum'da da gene bir önceki videoda iki bin yedi yüz otuz iki seviyesinin destek olduğundan bahsetmiştik. Bu bölgede Ethereum kazanmış durumda. Yükselen üçgen yapısını hani her videoda konuşuyoruz. Bu formasyonun hedefi ise üç bin dört yüz yetmiş sekiz bandına denk geliyor ki bu bölgede zaten önemli ve güçlü bir seviye. Ethereum'daki beklentim ben bu bölgeleri test edebileceğini düşünüyorum. Olası bir düzeltme durumundaysa eğer hani Bitcoin'e beklediğimiz düzeltme hareketi gelirse Ethereum'da ilk tepki almasını bekleyeceğimiz seviye iki bin altı yüz kırk dört bandı olacaktır. Eğer ki bu bölgenin de kaybedilmesi durumunda bir alt destek bandı olarak benim Ethereum'da tepki almasını bekleyeceğim seviye iki bin beş yüz otuz altı iki bin beş yüz altı bandı olacaktır. Düşüşün ne kadar derinleşebileceğini tabii ki kestirebilmek mümkün değil. Bu noktada dediğim gibi iki bin yedi yüz otuz iki seviyesinde altına bir geri çekilme yapabilir. Hani dediğim gibi bu noktada ilk takip edeceğim destek bandı iki bin altı yüz kırk altı. Bu bölgede kaybedilirse iki bin beş yüz yirmi bir seviyesine kadar Ethereum'da bir geri çekilme görülmesi mümkün. Zeta, hani bildiğiniz gibi O K X'te yani bunu her hafta videolarda bahsetmeye çalışıyorum. E, ki şu anki görünümüne baktığımızda benim Zeta'da alım için beklediğim seviye bir nokta doksan dokuz bir nokta doksan altı bandıydı. Hani benim bu bölgede alarmım var, takip ediyorum. Fiyat eğer ki olur da bu bölgeye gelirse hani bu seviyelere, hani biraz geniş bir alan iki nokta sıfır sekiz bir nokta doksan altı fiyat bandı, hani bu bölgeye gelirse kademeli olarak ufak miktarda bir alım yapmayı düşünüyorum ki Zeta ile alakalı da hani şunu da belirtmekte fayda olacaktır. Takip edip işleme giren arkadaşlar olursa fiyat geldi bu alandan işte yukarı yönlü bir tepki aldı. Aşağı yukarı şöyle yüzde on civarında bir yükseliş gerçekleştirdi. Sonrasında bir alt burada gerçekleştirmiş olduğu yükseliş eğer ki fiyata yeni bir tepe yaptıramazsa Zeta'nın tekrardan yapacağı geri çekilmeyle beraber test etmek isteyeceği seviye bir nokta yetmiş dokuz bölgesi olacaktır. Bu noktada şuna dikkat etmek gerekiyor. Fiyat az önce konuştuğumuz iki sıfır sekiz bir doksan altı bandına geldi ve tepki aldı. Almış olduğu tepki fiyata yeni bir high yaptırabiliyorsa eğer bu bölgeye gelmesini beklemem. Fakat fiyat bu bölgeye geldi. Yatayda kaybetmiş olduğu alana bir retest gerçekleştirdi. Sonrasında tekrardan bir geri çekilme yaşarsa bu noktada dediğim gibi bir nokta yetmiş dokuz seviyelerine kadar bir geri çekilme yapması mümkün olacaktır. Hani Zeta'yı çok e, takip eden olduğunu biliyorum. E, o yüzden biraz daha bu şekilde detaylı anlatmaya çalıştım. E, malum geçtiğimiz haftanın en güzel kazandıran coinleri e, A I projeleri oldu. Şimdi birazcık bunlarla alakalı daha detaylı e, analizimizi yapalım. Direnç bölgesine geldiğinde ben Twitter hesabı üzerinden bir paylaşımda bulunmuştum. Hani G R T'nin bu bölgenin altında başka, üstünde başka bir senaryo yaşanacağı konusundaki düşüncemi paylaştım Twitter hesabım üzerinden, pardon X hesabı üzerinden ki gene e, beklentim aynı. Fiyat e, bu bölge reteste geldiğinde bu alan üzerinde tutunursa eğer fiyatı tekrardan bir üst direnç bandı olan sıfır nokta üç bin yüz altmış seviyeleri olacaktır. G R T'ye baktığımızda hani iki nokta seksen yedi seviyelerini gören bir coin e, şu anda sıfır nokta yirmi beş bandında, yani hele ki şu an A I ile alakalı ciddi bir narratif varken hani bu coin'in de ben e, açıkçası güzel yükselişler gerçekleştirmesini bekliyorum. Bu noktada e, G R T'de alım yapmayı düşündüğüm seviye benim bir kademe eski tepe olan ve e, benim önemli olduğunu düşündüğümü belirttiğim seviye olan iki bin üç yüz otuz seviyesinde bir kademe alım yapmayı düşünüyorum. Bu bölgenin de altında sıfır nokta yirmi iki elli seviyesinde gene G R T'de bir emir atıp, e, yani iki kademe şeklinde alım yapmayı planlıyorum. Ben bu bölgelerin güzel ve güçlü destek olarak tepki alabileceğini bekliyorum. Hani çok markette ekstrem bir F U D olmazsa, hani tamamen örnek veriyorum işte kripto ile alakalı çok ciddi F T X çöküşündeki gibi böyle sert bir, e, düşüş yaşanmazsa G R T bu belirttiğim seviyelerden tepki alacaktır. Daha kısa zaman diliminde bakacak olursak da bu bölgenin ben güçlü olduğunu düşünüyorum ve tepki almasını bekliyorum. F E D, F E D'yi şöyle spot paritesinde göstermek istiyorum özellikle. Benim geçtiğimiz hafta F E D ile alakalı beklentimi, e, aktarmıştım. Nitekim de benzer şekilde bir fiyat hareketi gerçekleştirdi ve sonrasında, e, sert bir yükselişle, e, yoluna devam etti. Hani biz bunu konuştuğumuzda fiyat sıfır altmış beş bandıydı. Bu bölgeyi kazandı ve bu bölgeden aldığı tepkiyle beraber işte yaşanan A I hype'ının da etkisiyle sıfır yetmiş yedi direncinde kazanmasıyla beraber daha sert, daha agresif bir yükseliş gerçekleştirdi. Bu noktada hani gelir mi gelmez mi çok kestirebilmek mümkün değil. Hani bu, e, aralık içerisinde çok fazla, e, bir destek direnç belirlemek, e, hani zor. E, baktığım zaman fiyat, e, sert bir şekilde yükseldi. Benim mutlaka ama mutlaka gelirse değerlendireceğim seviye gene yetmiş yedi yetmiş üç bandı olacaktır. Fiyat bu bölgelere bir geri çekilme yaşarsa F E D'de de mutlaka ama mutlaka pozisyon almayı düşünüyorum. Bildiğiniz gibi ben genellikle işlemlerimin yüzde doksan beşini marjin yapıyorum. Özellikle A I coinlerinde beklediğim seviyelere bir düzeltme gelirse eğer, hani bu noktalarda, e, söylediğim noktalarda yapacağım alımlar tamamen spot miktarıyla aynı oranda olacak. Hani spot alıyormuş gibi Marjinden long pozisyon açacağım. Bunu da belirtmiş olayım. Hani sonra hani bu seviyeler biraz daha stop seviyesi geniş olduğu için yüklü girdiğiniz zaman stop etme ihtimalini göz önünde bulundurarak hani riskinizi hesaplayıp değerlendirmenizi tavsiye ederim. Asıl A I hype'ını başlatan coin olan World, WorldCoin. Hani geçmiş destek direnç seviyesinden konuşmanın artık çok bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Fakat üç nokta yirmi yedi bandını kazandıktan sonra korkunç bir hype'la beraber güzel yükseliş gerçekleştirdi. Şöyle bunu günlükte baktığımız zaman çok saçma bir grafik çıkacak. E, o yüzden şöyle daha kısa zaman diliminde WorldCoin'i değerlendirmek, e, incelemek istiyorum. G R T ve F E T grafiklerinden hani, e, günlük destekler e, belli fakat WorldCoin daha agresif ve sert bir şekilde yükseldiği için hani günlükte takip edeceğimiz bir destek seviyesi açıkçası bulunmuyor. Fiyat tekrardan gelirse altı nokta kırk bir bandı fiyatı tutabilecek muhtemel destek seviyesi olarak takip edilebilir. Fakat benim WorldCoin'de takip edeceğim seviye beş nokta elli dokuz beş nokta otuz üç seviyesi olacaktır. Hani bu bölgelere geldiğinde bir kademe WorldCoin'e değerlendirme yapmayı düşünüyorum. Olur da burada değerlendirdiğim pozisyon stop olursa hani dediğim gibi destek dirençleri çok net ve buradan kesin tepki alır diyebileceğim bir alan olmadığı için bir alt bölge olarak da dört doksan beş seviyelerinde WorldCoin'de yeni bir değerlendirme yapmayı düşünüyorum. Mümkün olduğunu zannetmiyorum demeyeyim, yani yanlış olur. Yani kesin gelmeyecek diye bir şey yok. Olur da gelirse eğer hani bir ay sonra, iki ay sonra üç yirmi yedi seviyesi de hani WorldCoin'in güzel, önemli destek bandı olacaktır. Hani WorldCoin ile alakalı şunu da belirteyim. Geçtiğimiz yayında Kemal de bunu e, aktarmıştı. Hani supply'nin sadece yüzde bir buçukluk kısmı dolaşımda olduğu için hani bu şekilde bir e, söylenti dolanıyor şu an için. Olur da supply artarsa, hani böyle şu anda dolaşımda yüzde bir buçuk varken işte bunu yüzde on beşlere çıkartırsa ekip eğer, hani tam tokenomics'inde hakim değilim, yanlış bir şey de söylemek istemem. Agresif bir şekilde supply'ı arttırırlarsa üç yirmi yedi seviyeleri de imkansız değil. Bunu da belirtmiş olayım. Render, hani bunu videoda konuşup da mı e, bu seviyeyi vermiştim hatırlamıyorum. Hani Render'ı çünkü iki üç haftadır hani, e, videolarda bahsetmiyordum. E, hani genellikle zaten Kemal e, güncelleme geçiyor veya bahsediyor diye hani çok ekstradan bahsetme gereği duymuyordum. Render'ı şöyle bir spot paritesinde göstermek istiyorum. Tekrardan geçtiğimiz videolarda destek olarak üç otuz dört, direnç olarak beş kırk üç seviyesini e, belirtmeye çalışmıştık. Hani şu anki görünümde bu bölge tekrardan kazanılmış durumda. E, beş nokta kırk üç seviyesine vereceği retestle beraber yeni alım düşünülebilir. Daha kısa zaman diliminde bakacak olursak da özellikle beş nokta yirmi sekiz seviyesi Render'ın tepki almasını bekleyeceğimiz güçlü, kuvvetli alan olacaktır. Hani bu bölgeden ufak, hani böyle bir kademe demeyeyim de yarım kademe e, olası bir geri çekilme ihtimaline karşı da beş nokta yirmi sekiz beş dolar seviyelerinde e, ekleme yapacak şekilde bir long pozisyon düşünülebilir. Hatta bu bölge bana daha mümkün geldiği için ben bu seviyeden alarm atıp takibe aldım. Hani videodan önce açıkçası nereden longlarım diye çok düşünmemiştim. Dediğim gibi bu seviyelere gelirse Render'da da pozisyon almayı düşünürüm. A G X'e de marjin paritesinde Fazla bir geçmişi olmadığı için gene spot paritesinden bakmak istedim. Şöyle baktığımız zaman spot paritesindeki günlük direnci sıfır nokta beş yüz doksan bir bandı. Hani bu bölgeye bir alarm atıp takip etmenizi öneririm. Hani fiyat aldığı tepkiyle beraber tekrardan e, bu seviyeleri test ederse muhtemelen bu bölgeyi kazanacaktır ve G R T, F E D e, grafiklerinde olduğu gibi daha agresif yükselişler gerçekleştirmesi mümkün. Bu yüzden bu bölgeye alarm atıp takip edebilirsiniz. Olası bir geri çekilme durumundaysa benim alarm atıp mutlaka ama mutlaka hani bir kademede olsa değerlendirmeyi düşündüğüm seviye sıfır nokta dört yüz altmış bandı olacaktır. Fiyat hani bu bölgeye gelir, bu bölgeden pozisyon alanları da patlatmak için biraz daha e, geri çekilme yaparsa e, yapması da muhtemel. İşte bu noktada zeta grafiğini anlatırken ki verdiğim örnekte olduğu gibi hani almış olduğu tepkinin kısa zaman dilimi içerisinde yeni bir high getirip getirmediğine bakıp ona göre pozisyondan kar alıp başa baş fiyatınızı düşürebilirsiniz. Ki hani bu bölgeye geldiğinde yani elimden geldiğince pozisyona girersem veya pozisyondan kar alırsam X hesabım üzerinden sizlerle paylaşıyor olurum. Şu an için dört yüz altmış seviyesi benim A G X için takip edeceğim ilk önemli destek bandı olacaktır. Fiyat buraya gelirse mutlaka bir kademe bu bölgeden, e, alım yapıp değerlendirme yapmayı düşünüyorum. Ocean ara ara videolarda bahsettiğim bu bölgeyi kazandığında T-, e, X hesabım üzerinden de, e, paylaştığım coinlerden bir tanesi. Bayağı giren arkadaş oldu. E, onu biliyorum. Gerçekten beni çok mutlu etti bu durum. Hani birçok kişi güzel, e, ciddi rakamlar kazanmış. Umarım formasyon hedefi olan bir sıfır üç seviyelerine kadar yükseliş gerçekleştirir ve daha çok paralar kazanırsınız. Genel görünümüne baktığımızda ilk ara destek bölgesi olarak benim takip edeceğim seviye sıfır nokta altı bin yedi yüz seksen bandı. Eğer ki bu bölgenin altında bir kapanış yapması durumundaysa sıfır nokta beş bin yedi yüz yetmiş sıfır nokta elli altı seviyeleri benim gene diğer A I coinlerimde belirttiğim gibi spot gibi, e, long pozisyon açmayı düşüneceğim iki kademe bölge. Yani Discord'da da ben bunun analizini paylaştım. Mutlaka ama mutlaka değerlendirmeyi düşünüyorum. Arkham gene WorldCoin gibi agresif bir şekilde yükselişini sürdüren coinlerden bir tanesiydi. Bu noktada gene, e, çok böyle aman aman adam akıllı bir destek seviyesi bulunmuyor. E, o yüzden iki kademe hani olur da gelirse eğer sıfır nokta sekiz bin sekiz yüz yirmi yedi yani sekiz bin sekiz yüz otuz ve sekiz bin üç yüz otuz sekiz seviyelerinde iki kademe olacak şekilde bir pozisyon almayı düşünüyorum. Hani bu bölge gene yüzde beş yüzde altılık bir alan olduğu için hani bir kademe buradan bir kademe de bu bölgeden, e, alım yapıp seksen bir altında da stop olacak şekilde pozisyon, e, almayı düşünüyorum. Neden iki kademe, e, alım yapmayı düşünüyorum? Bunu da kısaca belirteyim. Diyelim ki sıfır nokta sekiz bin sekiz yüz yirmi yediye geldi. E, ben pozisyona girdim. İşte burada benim, e, stopu bu bölgenin altına atmam gerekiyor ki destek bölgesi olarak bu dediğim gibi sıfır nokta sekiz bin üç yüz otuz sekiz seviyesine kadar da bir geri çekilmesi mümkün. Hani, e, şöyle bir hareket yaptığımda en azından stop olmayayım. O yüzden iki kademe alım yaparak ortalamamı düşürüp stop olması durumunda da pozisyonun işte, e, buradan on bin dolarlık alım yapacaksam eğer beş, beş şeklinde böldüğümde Benim ortalamam aşağı yukarı e, şu seviyelere gelecektir ve işte yüzde üç buçuk, yüzde dört civarında stop olarak e, riskimi daha minimuma indirmiş olurum. Hani ben bunu genellikle yapıyorum. İlk beklediğim bölgeden on bin dolarlık alacaksam stop mesafesi de genişse o stop mesafesi içerisine iki üç kademe emir girip ortalama yapmayı daha doğru buluyorum. Hani en azından e, bu benim kendi stratejim e, diyebilirim. Artık size mantıklı gelir uygularsınız, mantıksız gelir uygulamazsınız. Hani bunu da bu şekilde belirtmiş olayım. Bir diğer A I projesi olan N F P. Geçtiğimiz videolarda konuştum mu konuşmadım mı açıkçası e, pek hatırlamıyorum. Fakat yani, e, ben bunu Discord'da sıfır nokta yedi bin üç yüz bölgesini paylaştım. Fiyat bu bölgeden aldığı tepkiyle beraber şu anda tekrardan kaybetmiş olduğu destek seviyesi olan sıfır nokta yedi bin yedi yüz kırk beş bandına retest gerçekleştiriyor. Bu bölgeyi kazanması durumunda tekrardan yükselişini sürdürmek isteyebilir. Fakat bu bölgeyi kazanamazsa eğer daha alt destek bantlarına kadar geri çekilme gerçekleştirmesi mümkün. Videonun başında da diğer bahsettiğim A I coinlerindeki gibi hani N F P'de çok daha böyle swing pozlar tutmayı düşünmüyorum. Yapısına göre bir pozisyon alıp işte yüzde dört, yüzde beş veya yüzde beş, yüzde on artık neyse hani beklediğim bölge yüzde kaçlık alansa o seviyeye hedefleyerek ona göre pozisyon alıyorum ve yani kapatıyorum genellikle. A I hype'ından yararlanarak scalp pozisyonlar açtığım coinlerden bir tanesi. Olur da e, fiyat tekrardan dediğim gibi bu bölgeyi kazanamaz ve bir geri çekilme yaşarsa tepki almasını bekleyeceğimiz güvenli destek bandı gene sıfır nokta altmış bir altmış seviyeleri olacaktır. R L C günlükteki ana direncini test ederek bu seviyeden bir geri çekilme yaşıyor. Bu noktada hani, e, iki bölgeden bahsetmek istiyorum. Hani fiyatın ilk olarak iki nokta doksan altı iki nokta yetmiş beş bandındaki supply'ından tepki alması muhtemel. Bu bölgeyi de kaybetmesi durumunda ise iki nokta beş bin yedi yüz altmış seviyeleri o benim R L C'de takip edeceğim destek bandı olacaktır. Özellikle günlük tarafında günlükteki takip edeceğim destek en azından bu şekildedir. Saatlik zaman dilimi içerisinde incelediğimizde iki nokta doksan dört iki nokta seksen beş seviyesi tepki alması için güzel bir bölge olduğunu düşünüyorum. Fiyat yaşayacağı geri çekilmeyle beraber hani buradan bir tepki alıp direncini de kazanıp tekrardan yükselişini devam ettirebilir. Destek bölgesi olarak iki nokta doksan dört iki nokta seksen dört aralığı, direnç bölgesi olaraksa üç nokta altı bin dört yüz seviyeleri takip ettiğim bölgeler olacaktır. A I coinlerinden sonra Aptos'tan da bahsetmek istedim bu videoda. Aptos'ta bu şekilde bir yükselen trend yapısı görünümü mevcut. Günlükteki direnci olan on nokta doksan dört seviyesini henüz kazanabilmiş değil. Olası bir geri çekilme durumunda, e, tekrardan bu trend retestine denk gelen seviye olarak dokuz dolar bandı takip edilebilir. Hani en azından şu trendi kendi grafiğinizde çizip, e, bu bölgelere bir geri çekilme verirse pozisyon düşünebilirsiniz. Fiyat bu bölgelere bir geri çekilme gerçekleştirmeden direkt olarak direnci kazanırsa eğer işte bu bölgenin retesti, e, alım için daha güvenli, daha doğru bölge olacaktır diye düşünüyorum. Daha kısa zaman diliminde de inceleyecek olursak fiyat şu alanda yeni bir high getirdikten sonra bir dip yapıyor ve dokuz nokta yirmi iki seviyesinde yapmış olduğu dip yeni bir high getiremiyor. Bu bölge yeni bir high getiremediği için muhtemelen dokuz nokta yirmi iki seviyesinin altına bir fitil atıp bu bölgeden pozisyona girenleri saf dışı bırakmak isteyebilir. Hani bu noktada olası bir geri çekilmede dokuz dolar veya dokuz nokta yirmi seviyelerinde bir likidite hareketi takip edilerek, beklenerek pozisyon almayı düşünebilirsiniz. Benim beklediğim seviyeler Aptos'ta en azından bu şekilde. Aptos'la alakalı şunu da söyleyeyim. Açıkçası hani baktığımızda hani bu belirttiğim şekilde bir geri çekilme yaşarsa ben bu bölgelerden almış olduğu tepkiyle beraber on nokta doksan dört direncini bir sonraki gelişinde kazanıp daha agresif yükselişler gerçekleştirilmesini bekliyorum. Link, linke şöyle tekrardan günlükte bakacak olursak fiyat on yedi nokta elli dört seviyesini kazanmasıyla beraber daha agresif bir yükseliş gerçekleştirdi ve yirmi dolar seviyelerine kadar bir yükseliş gerçekleştirdikten sonra şu an geri çekilme aşamasında. Benim destek bandı olarak tekrardan takip edeceğim seviye, hani spotta özellikle alım yapmayı düşünen arkadaşlar varsa on altı nokta yetmiş seviyelerinin ben linkte güzel bir alım bölgesi olduğunu düşünüyorum ve fiyat bu bölgeye gelirse eğer alım yapıp e, pozisyonumu daha swing, daha uzun vade tutmayı planlıyorum. Şu şekilde hani şurada yaşanan düşüş sert bir şekilde gerçekleştiği için fiyatın şu anda önünün boş olduğunu düşünüyorum ve belirttiğim destek bandı olan on altı nokta altmış dokuz seviyesine gelirse buradan aldığı tepkiyle beraber benim linkteki beklediğim e, direnç seviyesi yirmi beş bandı olacak. Linkle alakalı önceki videolarda bu seviyelerden bir tepki alabileceğini belirtmiştim ki e, hani bunu ben demiştim demek için söylemiyorum. Hani alım bölgesi olarak hani bu seviyelerin güzel ve güçlü bir bölge olduğunu belirtmiştim. E, gene aynı e, hareketin bu alanda gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Şu alanda gerçekleşen sert fitilde olduğu gibi fiyat tekrardan artık sert bir fitil olur veya işte ne bileyim anlık bir altcoin'ler yüzde yirmilik, hani geçtiğimiz dönemden hatırlayacaksınızdır. Anlık yüzde yirmilik fitiller atabiliyordu. İşte o şekilde bir fitil gelirse bu bölgeyi test edip ondan sonra yeni bir yükseliş başlatması beklentim mevcut. Chiliz, Chiliz'i ara ara videolarda bahsediyorum ve Chiliz'le alakalı alım da yapmıştım. Fakat bu bölgeyi kazandıktan sonra hani şuradaki e, düşüşünde e, işlemim stop oldu. Direnç olan e, sıfır nokta sıfır doksan yedi seviyesini kazandıktan sonraki düşüşte gene işlemim vardı. O stop oldu. Sonrasında açıkçası e, gene stop eder veya işte Chiliz gene kanser edecek beklentisiyle yeni bir pozisyon almamıştım ki sonrasında şu alandaki hani destek ve direnç seviyeleri nizami bir şekilde çalıştı ve şu anda güzel e, yükselişini sürdürüyor. Az önce belirttiğim bölgelerde yapmış olduğu hareketteki gibi Chiliz tekrardan bu bölgenin altına sarkma gerçekleştirip yüz üç yüz iki bandına kadar bir geri çekilme yaparsa eğer, şu an genel görünümü gayet bullish, e, hani yapacak diye bir şey demiyorum. Olur da bu bölgeleri bir geri çekilme yaparsa, hani şu iki bölgede beni saf dışı bıraktığı gibi burada girenleri de saf dışı bırakmak için bir geri çekilme yaşarsa E, ben bu bölgelerden daha orta vade ve uzun vade tutmak için Chiliz almayı düşünüyorum. E, ki bir önceki yani, e, geçtiğimiz videolarda günlükteki logaritmik grafiğinde Chiliz'in e, şu yapısından bahsetmiştim. Fiyat şu anda bu trend yapısını kazanmış durumda. Yani kazanmaya çalışıyor durumunda. Bu alan üzerinde yapacağı günlük kapanışlarla beraber Chiliz'de yeni yükseliş dalgası oluşabilir. Hani şöyle baktığımız zaman hani önünün boş olduğunu ve yani teknik anlamda güzel bir grafiği olduğunu da söylemek mümkün. Gene gaming projelerinde bir hareketlilik söz konusu. Bundan dolayı da bu videoda Gala'yı da incelemek istedim sizler için. Gala'nın e, direnç seviyesi olarak benim takip ettiğim bölge sıfır nokta sıfır iki bin sekiz yüz kırk seviyesi. Bu bölgeyi kazanması durumunda teknik olarak sıfır nokta sıfır otuz bir bandına kadar bir yükseliş gerçekleştirmek isteyebilir. Şöyle daha kısa zaman diliminde bakacak olursak Gala takip eden arkadaşlar varsa eğer sıfır nokta sıfır iki bin beş yüz kırk bandı, e, şu an, e, Gala'nın ilk güzel ve önemli desteği. Fiyat direnci kazanamazsa eğer bu bölgenin altına bir fitil atıp likidite toplamak isteyecektir. E, bu noktada işte sıfır yirmi beş bandı destek olarak takip edebilirsiniz. Markete dün, e, giren coinlerden bir tanesi de Pixel olmuştu. Grafiği çok daha yeni olduğu için bölgeden alınır, bu bölgeden satılır demek için, e, çok daha erken olduğunu düşünüyorum. Fakat hani böyle illaki bir destek direnç çizeceksek hani benim gözüme çarpan yapı bu olmuştu. Fiyat yatayda direnç haline getirmiş olduğu altmış bir altmış iki bandını kazandıktan sonra vereceği retestle beraber Pixel'de de böyle spot almaktan daha düşük miktarla yani bir x değil sıfır beş x bir pozisyon açmayı düşünüyorum. Yeni giren bir proje olduğu için hani çok fazla temel kısmına hakim değilim. Hani tokenomics'ine bakmadım açıkçası. E, şu anda sadece bir hype mevcut. Çok fazla konuşuluyor. O yüzden direnç bölgesini kazanırsa eğer vereceği retestle beraber sıfır beş x kaldıraçla bir ufak pozisyon alıp hani aa, buna da girmiştim demek için pozisyon almayı düşünüyorum. Olur da bir geri çekilme yaşarsa hani şu an destek seviyesi belirlemek mümkün değil. Oluşturacağı yapıları takip ederek ona göre aksiyon alırız. E, ilerleyen videolarda ve ufaktan da olsa Pixel'deki yapıları konuşuyor oluruz ki dediğim gibi hani bu grafik yeni bir coin olduğu için on beş dakikalık zaman diliminde e, bakmak durumunda kaldım. Hani çok böyle güvenli bir yapı değil. Bunu da tekrardan belirtmiş olayım. Bu haftaki videoda benim bahsetmek istediğim konuşulan altcoin'ler bu şekildeydi. Benim takip ettiğim bölgeleri de sizlere umarım doğru bir şekilde aktarabilmişimdir. Videoyu sonlandırmadan önce O K X'te bir kampanya mevcut. Hani mevcutta zaten işlem yapıyorsanız eğer çok e, ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece kampanyaya katılarak sağlamış olduğunuz hacme göre size çekiliş hakkı veriyor. İşte buradan da e, ben mesela sekiz tane kutu hakkı kazanmıştım. İşte sekizini de açtım. yedi U S D T civarında bir ödül geldi. Hani bu teşekkür ne bilmiyorum. Ee, umarım hani MacBook, PlayStation, AirPods falandır hani şu teşekkürün karşılığı. Açıkçası hani e, teşekkürler diye bir ödül olacağını zannetmiyorum. Güzel bir şey çıkar umarım bunun altında. Sonuçta hacim sağlıyorsanız boşa gitmesin. Kampanyayı videonun açıklama kısmına e, bırakacağım. E, kampanyaya katılarak sağlamış olduğunuz hacimlere göre şansınızı değerlendirebilirsiniz. O K X'te hesabınız yoksa eğer gene videonun açıklama kısmında yer alan yüzde kırk indirimli referans linki ile üye olup O K X borsasındaki fırsatları da değerlendirebilirsiniz. Veya işte marjin bakiyenizi ikiye bölmek istiyorsanız alternatif olarak kullanmayı düşünebilirsiniz. Maksimum indirimli komisyon linkini sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler için keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Bugünkü videoda benim bahsedeceğim altcoin'ler bu şekildeydi. Perşembe günkü veya cuma günkü videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar, iyi günler.